Bu e, yapı e, bugünün hukukunu ne kadar şekillendirirse geleceğin hukukçusu da o kadar hayal kırıklıklarıyla dolu bir hukukçu olacaktır. Çünkü bir şeyin eğitimini alıyor üniversitede ve eğitimini aldığı şey kağıtta yazılı olan şey. Kağıtta yazılı olan şeyin çok da matah bir şey olmaması durumu tolere edilebilir bir durumdur gene. Yani ben eğitim alırken de şahane bir hukuk yoktu doğrusu. Ben doksan üç doksan yedi seneleri arasında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesindeyken de Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısından tutun bilmem neye bin türlü problemle boğuşulan, ülkenin de terör dahil olmak üzere en zirve yapmış problemlerle en fazla uğraştığı, iç güvenliğin sağlanması için pek çok problemin yoğun şekilde yürüdüğü ve hukukun da bu önceliklendirmeyle kasılıp kavrulduğu, ifade özgürlüğünün bambaşka önceliklerle yine gayet kısıtlanabildiği, belli baskıların olduğu, altı Kasım tarihinde ben dahil yüzlerce öğrencinin polis tarafından kafasının kırıldığı, dolayısıyla hukuk öğrencisine polis dediğiniz zaman yani hukuk öğrencisi olduğunu biliyorsa zaten bir tane patlatır dediği bir yapıydı. Matah bir şey değildi yani. Ama bugünkünden farklı olarak o noktada o zaman ortada eleştirilen, ele gelir ve mekanizmalarıyla ne olduğu anlaşılabilir bir hukuk yapısı vardı. Dolayısıyla kağıtta yazan e, problemlere yol açtığı ölçüde o kağıtta yazanın nelerinin kötü olduğunu tartışarak gerçek bir yolculuğa çıkabilirdiniz daha iyiye gitmek için. Şimdi kağıtta yazanla sahada olan birbirinden de kopmaya başladığı zaman kağıtta yazanın eğitimini alan bakımından bunun realitesi nedir? Gerçekte bu nasıl oluyor soruları da doğmaya başlıyor. Bu pek çok yönden çok tehlikeli. Birincisi eğitim dört yıl. Bu dört yıllık eğitimde demotive olabilir öğrenci. Olmaması önemli. Çünkü kağıtta yazanı bilmeden daha iyiye götürmesine imkanı yok. İkincisi yine tehlikeli olduğu bir alan. Kağıtta yazana baktığı ve bunu çalıştığı esnada birileri bana uygulamada neyin ne olduğunu sahaya çıktığımda öğretir gibi bir duyguya kendini açabilir. E bu da bu çocuğun yarın rüşvetti, efendim e, tanıdık ilişkileriydi vesaire gibi konulara doğru yoğrulmaya açık hal almasına yol açar. Yani kağıtta yazan senin e, bütün omurganı belirler işte. Sana bunun eğitimini verdik dört senede hukuk fakültesinde. Çıktığında da kağıtta yazanın peşinde olacaksın. Yapısından çıkıp da yani biz bunları size öğretiyoruz. Bu da güzel bir genel kültürdür ama esas sahaya çıktığınızda e, ustalarınız size bu işin nasıl yapılacağını anlatır. Ya ustalarımın çok bir sanatı olsaydı memlekette bugünkü halinde olmazdı. Dolayısıyla gidip de benim bu adama eklemlenmemden ne gibi bir fayda bu ülkeye çıkabilir ki? Ben bir şeyleri daha farklı yapacaksam benim kağıtta yazanı görüp bunun burası kötü, burası kötü değil mi? Ya bunu bana tartıştırmıyorsunuz ama şundan bu problem kaynaklanmıyor mu ateşimle ve enerjimle bir jenerasyon olarak ortalığı kasıp kavurmam lazım. Halbuki sen bana diyorsun ki ben sana kağıtta yazanı öğretiyorum. Eskiden olandan da farklı olarak problemin esas kağıtta yazandan da kaynaklanmıyor. Ne olduğunu benim de sana öğretemediğim, ileride mezun olduktan sonra senin karşılaşacağın mistik bir şeyden kaynaklanıyor. Onu da sahada görürsün. Aga ben onu sahada gördüğümde artık e, bu düzene de eklemlendirilmeye gayret ettiğim, edildiğim e, bir yerdeyim. Bir yandan topuklarımı yere basacağım. Hayır, hayır ben bunu yapmam diyeceğim. Bir yandan bu bir problemdir diyeceğim. Bir yandan fakülteden yeni çıkmışım. E, ve dolayısıyla ekmek gailesi ayrı, bir şeyler öğrenmem lazım ayrı. E, yani en iyisi olsa yanına girdiğim usta kadar olacağım. E, hepimiz yerimize girdiğimiz ustaların tıpkısı haline alsak Türkiye'de en iyi ihtimalle bugünkü halini alır. Onların minimisi olmanın, onların küçük suretleri olmanın Türkiye yönünden hiçbir erdemi olmadığı açık. Birisi dönüp size dese ki bütün siyasi liderlerin yerlerine yetiştirdikleri tam onlar gibi düşünen, tam onlar gibi konuşan, tam onlar gibi davranan, tam onlar gibi bir hayat bilgisi, birikimi, görgüsü e, noktasından gelen insanları var. Çok şükür. Bunlar da otuzlu yaşlarına geldiler. Onlar önümüzdeki sene emekli oluyor. Bütün siyasi parti liderlerinin hepsi bu otuz yaşındaki versiyonları da onların yerine aldırıyor, alıyor. Ulan çok iyi diyecek insan sayısı çok azdır. Çünkü birileri bir şeyler değişecek diye bekliyor ve zaten her ülke bu devinime ihtiyaç duyuyor. Alttan gelen jenerasyon bir şeyleri değiştire değiştire gelecek, daha iyisini yapacak. E şimdi adama okulda eğer öğrettiğin sahada gösterilenle de uymuyorsa ve okuldaki ate- en ateşli olduğu sırada ona bu yanlış, bu yanlış diye görebileceği şeyler eğer sonradan sahada zaten e, karşısına çıkanlarla örtüşmüyorsa bu kendi içinde bir problem. Bir de üstüne sahada olup biteni okulda tartıştırmıyorsan o daha da büyük problem. Yani öğrenci bugün ceza hukuku dersine girip de hiç sanki memlekette hiç e, üstünde tartışılabilecek dosya yok, bir problem yok. Sadece hukuki metin üzerinden bunu tartışıyoruz ve mevzuattakinin emri neyse işte efendim zaman aşımı sürelerini ezberliyoruz, suçun unsurları e, onu anlatıyoruz, bunu ediyoruz.
Ama hiç kimse bize dönüp de şu dosyada şöyle oluyor, bu dosyada şu anda böyle oluyor vesaire demiyor. Çünkü el yakıyor bu tartışmalara girdiğim anda. E ben de böyle kıyın kıyın öğrenciyi mezun etmeye çalışıyorum. Olduğunda hukukun bugünü yönünden de hukukun yarını yönünden de yumruk yemiş oluyor. Hukukun yarınına peki hizmet edecek olan ne? Hukukun yarınına hizmet edecek olan kabına sığmayacak hukuk öğrencisi. Hukukun yarınına hizmet edecek olan bugünün hukuk hocası değil. Bugünün hukuk hocası ancak hukuk öğrencisine abi değişik daha farklı bir şey yapmanız lazım. Yani artık her şey elinizin altında. E, ulaşamayacağınız hiçbir kaynak yok. Bilgiyi e, doğrudan kaynağından alma imkanına da sahipsiniz. Bugün Harvard Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin derslerini YouTube'dan izleyeyim desen izleyebilirsin. Eskiden moot court yarışması yapıldığı, farazi, mah- farazi mahkeme yarışması yapıldığı zaman öf biz ne elden ayrı tecrübe aldık diye gelirdik doksan yedi senesinde geriye. Ta Washington'a gitmişim de bu işlerin nasıl yapıldığını görmüşüm de onlarla korakor mücadele etmişim de kendimle iftihar ederek geri gelmişim de bilmem ne. E şu anda finallerin tamamı YouTube'da yayınlanıyor. Tecrübe ise mesele eğer e, ufkunu genişletmekse bunların tamamı yapılabilir. Bunları eğer öğrenciler yarın yokmuş gibi yaparlarsa ve birbirlerine kenetlenirlerse ve şu anda Türkiye'yi kasıp kavuran onlardan mısın bunlardan mısın vesaire meselelerine tamamen kendilerini kapatıp benim bir tane kimliğim var, ben hukuk öğrencisiyim. Ben hukuku, adaleti önceliklendirmek üzere programlanmış bir adamım. Ben taksiciyle konuşurken de, anamla babamla konuşurken de, hocamla konuşurken de, arkadaşımla konuşurken de genç hukukçuyum arkadaş. Ben eğer bir şeyleri çok iyi yapamazsam hapı yuttuk, bir patinaj daha atmış olacağız. Benden memleketin de beklentisi çok, benim de kendimden beklentim çok. Memleketim bana hocaların söylediğiyle verebileceğinin bir sınırı var. Kıymetli hocalar var tabii ama yani e, tam o yolun tıpkısını yürüdüğüm zaman da e, ülkenin duvara vurulduğu bir yere tekrar girmem kaçınılmaz. Çünkü çok o kadar bir maharetleri olamaz bu insanların. Olsaydı bugün bu durumda olunmasını engelleyebilmiş olurlardı. Demek ki benden özel bir kucaklaşma bekleniyor. Benden toplumun her yerinde gördüğümüz bu yarılmanın parçası olmamam bekleniyor. Benden e, siyasi görüşü ne olursa olsun e, sınıfımdaki insana, genç, diğer genç hukukçuya sahip çıkmam, siyasi görüş meseleleri yüzünden ayrı gayrıya düşmemem, onunla muhabbet etmem, ondan bir şey öğrenmem, birbirimize tahammüllü olmamız, o esnada birbirimizle alışverişe girmemiz ve kol kola yürümemiz bekleniyor. Bu sayede zenginleşerek ben yürüyeceğim.